Merhaba değerli dostlar, mucizevi canlar. Bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu videoda hastalıklarımızın duygusal sebeplerle ilgili sohbet edeceğiz. Yaşamış olduğumuz sağlık sorunlarının mutlaka zihinsel bir nedeni var. Beynimizi ne ile beslersek bedenimizde o oluyor. Bedensel hastalıklar aslında bize vücudumuzun duygu ve düşüncelerinize dikkat edin diyerek vermiş olduğu bir mesajdır. Yapılan bilimsel bir çalışmaya göre hastalıkların altında duygusal, zihinsel ve ruhsal nedenlerin olduğudur. Olumsuz duygu ve düşünceler tıpkı sağlıksız besinler gibi bedenimizde de hastalıklara sebebiyet oluyor. Düşündüğümüz her şey, yaşadığımız her şeyin belirleyicisidir yani. Zamanımızda hastalıklar normal olarak karşılanmaya başlandı ve yaşamın normal bir parçası gibi gösteriliyor. Aslında sağlıklı olmak insanın doğal halidir. İlaç şirketleri her hastayı bir kazanç kapısı olarak görüyor ve iyileşen her hastayı da bir kayıp olarak nitelendiriyor. Onun için de diyorlar ki öldürmeyin ama iyileştirmeyin de diyerek insanları sürekli kendilerine bağlı kalmasını istiyorlar. Özellikle kanser, şeker hastalığı, böbrek rahatsızlıkları gibi konularda. Tabii bizler de ne yapıyoruz bunlarla birlikte? Hastalıklara sahipleniyoruz. Hastalıklara sahipleniyoruz. Benim kanserim var, benim migrenim var, benim tansiyonum var, kilom var gibi cümlelerle sahiplenme iğeleri kullanarak hastalıklara sahipleniyoruz ve bir ömür bizimle birlikte yaşamalarını sağlıyoruz. Hastalıklar bize ait değiller. Onlar dışarıdan bize bir misafir olarak geldiler. Gerekli olan mesajı, bedenimizle ilgili olan gerekli olan mesajı verdiler ve gitmeleri gerekiyor. Biz de ne yapacağız? O mesajları sevgiyle alıp kabul ederek hayatımızı ve yaşamımızı bundan sonra o mesajın içeriğine göre düzenleyeceğiz. Mesela kilo ile ilgili sorun yaşayan birinin bilinçaltında koruma duygusu var. Korunma duygusu korkudan kaynaklanır. Beğenilmeme, dışlanma gibi korkular ile ilgilidir ve vücut onu korumak için de ne yapıyor? Çevrilerek bir yağ oluşturmaya başlıyor. Yani koruyucu bir zırh oluşturuyor. Mesela kazalar aslında kaza değildirler. Yani e, her şeyi olduğu gibi kazaları da biz hayatımıza çekiyoruz. Tabii ki kaza geçirmek istiyorum demiyoruz ama düşünce kalıplarımıza kazaları kendimize çekeriz. Bazıları sakardır. Kazalar her yerde onları bulur. Bazılarının ise hayat boyu başlarına bir şey gelmez. Kazalar kızgınlık ifadesidir. Birikmiş öfkedir. Kazalar ayrıca otoriteye karşı çıkma duygusudur. O kadar kızarız ki birisine vurmak isteriz. Ama birisi gelir bize vurur, çarpar.
Kendimize kızdığımızda, suçluluk duyduğumuzda, kendimizi cezalandırmaya ihtiyacı duyduğumuzda kaza bu işleri bizim yerimize görüyor. Sağ tarafımızda bir rahatsızlık yaşıyorsak babayla ilgili sorunlarımızı, sol tarafımızda bir sorun yaşıyorsak anne ile ilgili sorunlarımızı gözden geçirmemiz gerekiyor demektir. Peki, başımız ağrıdığında neler oluyor? Baş ağrıları kendimizi yanlış, geçersiz, değersiz görmekten kaynaklanıyor. Bir daha başınız ağrıdığında kendinizi hangi konuda hatalı bularak yargıladığınıza dikkat edin ve kendinizi sevgiyle affedin. Göreceksiniz başınızın ağrısının çok kısa bir süre içerisinde geçtiğini. Migren türü baş ağrıları mükemmelliyetçi olan ve bu yüzden kendilerine çok baskı yapan kişiler tarafından yaratılıyor. Migrende yoğun olarak bastırılmış kızgınlık vardır. Tiroid rahatsızlığının sebebi aşağılanmak duygusu, kendini ifade edememe, bana ne zaman sıra gelecek duygusudur. Kendinizi özgürce, yaratıcılıkla ifade etmeyi seçerseniz sağlığınıza ve hayatınıza mucizevi katkılar sağlayacaksınız. Astım günümüzde en çok karşıma çıkan rahatsızlıklardan bir tanesi. Bu da boğulmuşluk duygusu ve bastırılmış gözyaşı. Çocuklukta takılıp kalma astıma sebebiyet verir. Kendin için nefes almayı hak edememe duygusudur. Aslında çocuklar aşırı duyarlılığa sahip oluyorlar. Çevrelerinde tüm olan bitenlerden kendilerini sorumlu hissediyor ve suçluluk duyuyorlar. Kendilerini değersiz ve bu yüzden de suçluluk hissederek kendilerini cezalandırma ihtiyacı duyuyorlar. Genellikle astımlı çocuklar büyüdükçe hastalıklarını yeniyorlar. Yani ev ortamından uzaklaştıklarında, okula giderek, evlenerek ya da yalnız yaşamaya başladıklarında hastalıkları geçiyor. Ama hayatlarının bir döneminde çocukluk dönemlerini hatırlatan bir deneyim yaşarlarsa bir astım nöbeti yakalayabiliyorlar. Böyle bir durumda tepki gösterdikleri şey o andaki olanlar değil, çocukluklarında yaşadıkları bir şeyle duygu bağlantısı kurmalarından dolayı kaynaklanıyor. Bunun için özgür olmayı seçin. Hayatınıza ve kendinize güven duyun. Kalp rahatsızlıklarının duygusal sebeplerinden de e, duygusal tatminsizlik, sevgisizlik, esnek olamama gibi duygular vardır. Korku ve gerilim kalp rahatsızlıklarına sebebiyet verir. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Sevecen ve güvende, özgür olduğunuzu hissetmeniz sağlığınıza ve hayatınıza mucizevi katkılar sağlayacaktır.
Mide rahatsızlığına baktığımız zaman korku duygusu, yaşadıklarını sindirememe duygusu, güvende hissedememe duyguları vardır. Uykusuzluk sorunu yaşayanlarda yine korku var. Bakın korku ne dedik? Bütün hastalıkların davetçisidir. Bir önceki videolarda bahsetmiştim bundan da. Hayat sürecine güvenmemek ve suçluluk duygusu vardır. Bunun için de akşamlar yatarken günü ardında bıraktığını, e, huzurlu bir uykuya daldığını, yarının yeni bir başlangıç, yeni bir gün ve çözümleriyle geldiğini hissederek hayatınız, yatağınıza girdiğinizde hayatınıza mucizevi katkılar sağlayacaksınız ve her akşam dinlendirici, lezzetli bir uyku alacaksınız. Yani kısaca biz hastalıklarımızı zihnimizde var ediyoruz. Zihnimizde var edebildiğimiz hastalıkları da yine mucizevi bir şekilde zihnimizle düşüncelerimizi kontrol edebildiğimiz olumlu, pozitif duygu ve düşüncelerle onları hayatımızdan gönderebiliriz arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayat yaşamanızı diliyorum. Unutmayın, ışığın olduğu yerde karanlığın hükmü olmaz. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.